Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere şuradan da göstereyim. Ateşböceği kavanozu geldi arkadaşlar. Bunu atınca işte alev çıkıyor. Şey görevi görüyor. Siz söyleyin. Aydınlatma görevi görüyor. Yanıyor işte arkadaşlar. Bir de gizli gemiden loot toplayacağız arkadaşlar. Gizli gemiyi de bilenler var artık artık. Bir gizliliği kalmadı olsun. Biz gene gizli gemi diyelim. Gizli gemiden de çıkan lootlarla bir tek hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, e, şu an gördüğünüz gibi gizli geminin yanındayım arkadaşlar. E, işte burada şuradaki arkadaşlar dolan gizli sığınaklar. E, gördüğünüz gibi haritanın dışında kalıyor arkadaşlar. Bakın haritanın dışında çıktım. Şunları alayım. Yani süper bir loot çıkacağına inanıyorum. Hamsi çıktı. Şimdilik inanıyorum. Bakın drop. Evet. Şunları alayım. Hatta basayım ben şunları. Burada dolu şey var. Olması da çok güzel zaten. Şunu da açalım. Mavi tak tak. Tamam, shield'ım fullendi benim. Tamam arkadaşlar, bir sorun çıktı, onu düzelttim. Şimdi şu yemler keşke altışar altışar be. Evet, aldık tamam. Şimdi botla mı gitsek, neyle gidek? Tamam, böyle iyi gibi. Yem, evet yem kalsın. Neyse arkadaşlar, ben şu ateş böceği kavanozunu bulayım.
Arkadaşlar fedai adam zannettim, sıktım. Adam değilmiş. İnşallah tektir. Bu arada arıyorum. Ama bulamıyorum arkadaşlar. Yani arıyorum sesi. Yani konuşamıyorum sizle de. Yes be, çıktı. Fedaiden çıktı. Evet arkadaşlar. Üç tane. Yes be. Gördüğünüz gibi elimde arkadaşlar. Yere atabiliyor muyum? Bir dakika. Üç tane harcam adamları saklayayım. Arkadaşlar tam yani şansa bak. Üç tane elimde şu an gördüğünüz gibi. Evet oraya bu. Arkadaşlar bu arada o havadan inenler fedailerin inme kapsülü. Ondan çıkıyor fedailer. Öyle söyleyeyim size de. En sonunda fedailerden çıkıyor derlerdi de inanmazdım. Aha adam. Arkadaşlar onun için kullanabilirim ama yani nasıl diyeyim? Yani suda yanan bir şey değil. Zaten sen öldün ya. Yani kesin ölmüştür şöyle. Adam shield'ımı vuramadı. Beyaz yedi. Öldü. Üç tane buldum arkadaşlar. Hatta bakın karşıma çıkacak adamın üstünde deneyebilirim yapısında. Çok güzel yanıyor. Yani Fortnite bu sefer yapmış arkadaşlar. Yani yapmış. Elinden geleni başarmış Fortnite. Bir tanesini deneyeyim mi sizin için? Denemeyeyim. Adam karşıma çıksın deneyeyim. O neydi kız? Arkadaşlar acayip korktum. Adamlar. Huh. Bu arada o neydi kızı bile bile demedim. Şarttım baby. Yani babacığı oynuyor bu oyunu. Bu oyunu da oynuyor. Adam can basmadıysa oynuyorum. Atladı mı? İnşallah atlamıştır. Yani adamın oyununa gelmiş. Büyük ihtimalle. Aha arkadaşlar gösterebilirim ama uzakta biraz.
Oh! Kilimi çaldı namussuz. Kardeş. Niye kilimi çalıyorsun ya? doksan altı vurmadım mı ben ona? Vurdum. Burada bir kişi ölmüş. Adama bir yerimi belli de ettim. Şuradan çıkacak. Lan kendime sıktım ya. O bir adam. Yadam adam. Şaka tabii ki de. Şu taraftan sıkarlar. Bak. Ayıp ediyorsunuz. Ben bir adama dalırken rush atıyorlar ya. Hiç sevmiyorum. Ah be. Arkadaşlar deniyorum. Hadi. Evet yanıyor ama alan da geldi. Hayır. Evet arkadaşlar, az önceki ölümümden dolayı özür dilerim. Çünkü deniz zannettim. Orayı su zannettim. Ama çıkmadı. Su değilmiş. Hayır, nasıl bir mantık çerçeve? Ya na yani ne yapıyorum ben? <laughs> Arkadaşlar lootum da çok iyiydi. Neyse, dileyelim ki buraya adam inmesin lütfen. Lütfen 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 lütfen. Aman aman in in in. İn senin olsun. Ben şuradan. <laughs> Ya neden neden neden? Neden? Arkadaşlar gemiye iniyorum da. Bu sefer zaten otobüs gene dibinden geçti geminin. Bu sefer inmeyin be. Ya da bu sefer adam gibi bir pompalı sıkar çıksın be. Avuk da çıkabilir. Yani bu süreçten sonra hiçbir şey fark etmez. Beyler inmeyin be. Arkadaşlar az önce sıkar çıktığı için öldüm. Ananı.
Abicim avukçu mu çıkardın sen? Ama her şeyi çıkarıyorum be sen de. Arkadaşlar altı canım var. Yani bir mermi yersem öleceğim. O yüzden burayı lootlayamam. altı can arkadaşlar yani sizde. Öleceğim diyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Az önce adam zaten avuk kaptı. Şans onların ya. Şimdi buraya inerim. Bir bakarım adam öldürecek beni. Ah. Jump et. Jump et. Çipet. Ay yanıyor. Ben bu canla ne yapıyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Tanıttığım kadar tanıttım. Sağdan çıkan butona basarak abone olmayı, soldan çıkan butona basarak da bir önceki videoma gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Nasıl ya?